Şimdi bu madeni paraya atlamak istiyorum. Ve özellikle bu Lidyalılar demişken Lidya Kralı Karun'la bu Persler arasındaki savaşa anlatmanızı istiyorum.
Savaş. Evet.
Bu Karun zaten bizim hayatımızda yer etmiş birisi.
Tabii. Yani zenginliği dillere destan olan dediğimiz krallardan bir tanesi.
Hı hı.
Biraz havaya giriyor herhalde. Kitapta hangi şeyi kullandım bilmiyorum. Hiçbir danışmanı saldırı dememesine rağmen dünyada işte sessiz duran iki milletten bir tanesi o tarihte Persler bugünkü İranlılara saldırma gereği hissediyor.
Ha.
Tabii bir tüccar toplum, askerlerinin tamamı paralı. Ondan sonra ikincisi İran'da fethedilecek hiçbir şey yok. Bugün bile işte yarısı çöldür, dağlıktır falan, arazidir. Zor bir coğrafya baktığınız zaman büyük bir kısmı. Fakat o fethiye gidip işte müneccimbaşı Osmanlı'da var. Yani ileriyi gören insanlara danışıyor ve iki imparatorluktan birisinin yıkılacağı haberini alarak o imparatorluğun tabii ki Pers olduğunu <laughs> düşünüyor ve saldırıyor.
Ebe adam ya. Ay bir dakika, kahine gidiyorsun diyorsun ki yani ne olacak bu savaşın sonu? Bir imparatorluk yıkılacak.
Evet.
Abi akılsız, seninki de imparatorluk. Seninki mi yıkılacak, karşındaki mi yıkılacak?
Danışmanlar uyarıyor, diyor ki onların ağzını tatlandıracağı bir incir bile yok. Hani hangi amaçla gidip orayı fethetmeye gideceğiz diyor. Fakat uyuyan bir devi uyandırıyor. Kadıköy'e kadar geliyor adamlar. Buraya kadar fethediyorlar.
Karun başkent Manisa'ya kaçtı.
Arkasından da işte
Bak Manisa, Manisa. <laughs> Bu gece Manisa'nın gecesi.
hazinenin yerini bilen bütün hazinedarların dilini kestiriyor ama adamlar hazinenin yerini buluyor. Çünkü bütün savaşların sebebi aslında o günkü oranın parayı ele geçirmek. O yüzden ben şey derim. Aslında savaşların çıkardığı gürültü, yer değiştiren servetin çıkardığı gürültüdür.
Güzel. Şimdi aslında şöyle, burada işte büyük bir imparatorluğun yıkılacağını söylerken zaten senin ülkeni kastetmiştik diye bir <laughs> yanıt arıyor. <laughs> Ölümden dönen devrik kral aklı Fethiye'deydi falan filan derken velhasıl neyle devam ediyoruz? Bir dakika şunu kaçırmayayım. Bilginin saklı cehalet. Ya işte böyle her şeyin altını çizince de bir yerden sonra ayıklamak da zorluk oluyor.
Evet, ne büyük mutluluk böyle kitabınızı paramparça görmek insanı.
Ama ben sevdiğim kitaplarla böyleyim. Evet gerçekten.
Ne güzel.
Neyse.
Ben de keyifle izliyorum buradan.
Teşekkürler. Bu şimdi siyasi tarihin dev karakterlerinden bir tanesi. Adam yenildi ama yani sonuçta, ha bu arada çok da paralar pullar falan da dönüyor böyle teklifler de, neyse iş işten geçmiş.
Evet, evet.
Şimdi tonlarca altına sahipti ve sonrasında da ama Karun'u danışman yapıyor.
Evet.
O da enteresan. Yani bu da değişik bir adam.
Evet, evet.
Bu arada bu bizim Kiros da ağlama duvarını yapan adam.
Çünkü evet, ticaretten anlamıyor, paradan anlamıyor.
Kudüs'teki.
Onun paradan iyi anladığını biliyor. O yüzden danışman yapıyor yanına.
Ha, aslında kullanıyor.
Aynısını biz de yapıyoruz. Fatih İstanbul'u fethettiği zaman Bizans'ın çocuklarını, prenslerini alıyor. İşte paşa, beylerbeyi falan yapıyor. İki tane beylerbeyi bizden o. Çok doğal bir şey.
Hı.
Yani bize bugün şaşırtıcı geliyor. Haklısınız. Aynısını biz de yapıyoruz.
Hı hı.
Yani yetişmiş bir insan var karşınızda. <laughs> Yetişmiş insan az zaten. Hazır bulduğunuz zaman o da size tabi olduysa, teba olduysa onu çok güzel değerlendirir.
Bir de kendine güveniyorsan tabii yani hani içeriden sana fitne fesat yapamayacaksa.
Tabii tabii. İmparatorluğun şeyi o zaten. Yani
Şimdi bu tabii enteresan bir adam.
Selçuklu'yu düşünün, Nizami Mülk, Persli, onların akrabası onun gibi.
Tabii. Tabii. Şimdi Karun'u danışman yapıyor. Bu arada işte milattan önce 539'da da sürgün hayatı yaşayan Kudüslü Yahudilerle karşılaşıyor ve onlara yardımcı oluyor. Hatta ağlama duvarı da o altınlarla yenileniyor.
Çünkü o tarih dünyadaki ilk meslek odası binası hala orasıdır aslında.
Bir de bunlardan bize bak miras, 1. Darius'un kral yolu filan, bunlardan hep bize miras.
Evet.
Şimdi sonra bunların sonu da tabii İskender getirecek. <laughs> Büyük Makedon. Ha?
Evet, evet.
Evet.
Alexander. Aristo'nun öğrencisi, Aristoteles'in öğrencisi gelip 300 yıl kültürel olarak da etkileyecek muazzam bir fetihler dönemi başlatıyor.
Aynen öyle. Yalnız şunu unutmayalım. Şimdi Pers kralı diyor ki eyvah bu İskender gelecek ve bizim üstümüzden geçecek. Dur ben buna para teklif edeyim diyor. Paraya bak, 10.000 talent. Bunu nasıl siz günümüz parasına çevirdiniz bilmiyorum ama bugünkü parayla 1 milyar dolar gibi olmuş.
Evet, evet.
Ha?
Değil mi? Köyleymiş.
Şimdi altından falan mı çevirdiniz? Nasıl başardınız onu?
Evet, evet, evet. Yani ben kendim çevirip çevirmediğimden emin değilim. Belki yararlandığım kaynak da çevirmişti bilmiyorum ama çok zor değil zaten artık.
Ha ha. Eyvallah. Peki şimdi bu madeni
Ve orayı girdiği zaman parayı kabul etmeyip giriyor.
Tabii canım.
Altından neydi banyo yapılan şeyi, küveti görünce işte gerçek kral buymuş diyor.
Küvet.
O da çok güzel. O da benim çok hoşuma giderdi. Çünkü kendisi hep bir at sırtında Osmanlı padişahları gibi. İlk defa orada lüks yaşayan birisini görünce <laughs> hani bu kadar koşturuyoruz şöyle bir küvet görmedik diyor.
Hı. Yazık zavallı.
Hani dev bir fabrikatör düşün, sabah 5'te işe gidiyor, gece 12'de eve geliyor.
Ama zaten ömrü de kısa.
Çalışanlar ondan, evet, 32-33 yaşında.
Evet, İskender hakikaten çok acayip bir adam.
Evet. Onu da uyarıyorlar gitme Hindistan'ın içine kadar. Bugün bile hala bitmeyen coğrafya işte hala 2025 hala problemleri bitmez.
O da...
Enteresandır. Problemli coğrafya binlerce yıl önce nasılsa bugün de aynı, biliyor musunuz?
Hatta bununla ilgili bir enteresan çıkarım daha var ama <laughs> bunu ben yayından sonra söyleyeceğim.
Yayından sonra söyleriz. Peki.
Unutmayayım bunu.
Peki.
Neyse.